Günaydın. Günaydın. Günaydınlar. <laughs> Dostlarım, bildiğiniz gibi ben işten ayrılmıştım, istifamı etmiştim. Ama ne yaptılar? Yalvardılar, yakardılar, beni tekrar işe çağırdılar. Ben de Tuğçe Hanım'ın asistanı olarak tekrar işe başladım. Bu masa da benim. Bu masa benim. Masam gelene kadar ben buradayım. Kardeş kardeş birlikte çalışıveririz ya. Güzel. Bora Bey arkamda değil mi? Arkamda.
Odama. Odama. İşinize bakın.
Niye söylemiyorsunuz? Bakıyorsunuz boş boş. Bu masa benim. Kimseye kaptırmayın. Gelirse...
Ada! Senin ne işin var burada?
Bora Bey, Tuğçe Hanım asistan olmamı rica etti. Ben de kıramadım.
Tuğçe Hanım asistanı olmanı rica etti. Ben doğru mu duydum?
Hı, doğru, doğru. Tam olarak öyle oldu.
Peki. Güzel. Peki benim seni bir daha görmek istemememi söylememe rağmen senin benim şirketimde ne işin var?
Bora Bey, onu da şöyle açıklamak isterim. Siz bir gün herkesin içinde dediniz ya, olayları kişisel algılıyorsun, objektif bakamıyorsun dediniz ya. Ben de düşündüm, dedim ki yani Bora Bey'in beni görmek istememesinin sebebi kişisel olamaz. Hiç üstüme alınmadım. Hiç kişisel algılamadım. O yüzden Tuğçe Hanım'ın teklifini kabul ettim.
Rahatlığa bak sen. Aslında tam da kişisel algılaman gereken bir şeydi biliyor musun? Yaklaşsana. Gel gel. Buraya gel.
Seni şirketimde istemiyorum. Ada.
Tüh. Tüh ya. Ortağınız istiyor ama. O çok istiyor. Üstelik lise mezunu olmama da takılmıyor. Yazı konusunda da çok yetenekli olduğumu söylüyor sağ olsun. Canım patronum. Onun için her şeyi yapacağım. Onu mahcup etmeyeceğim.
<laughs> Çok güzel. Canın patronu. Senin canın patronu. Öyle mi? Vay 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 vay. Birincisi, sorun lise mezunu olman değildi. Sorun bu konuda bana yalan söylemiş olmandı. İkincisi, ben senin bu şirkete neden geri döndüğünü biliyorum.
Neden? Neden geri döndüm? Ne biliyorsunuz? Ne var? Ne biliyorsunuz?
Sen bu şirkete geri döndün. Çünkü sen kendini bana kanıtlamak istiyorsun.
Bora Beyciğim, siz böyle kendi kendinize yargılara varınca güvende mi hissediyorsunuz kendinizi? Böyle bir rahatlama falan mı geliyor? Ne oluyor?
Bana bak. Benimle konuşurken üslubuna dikkat et. Sana alan tanıdım diye tepeme çıkma. Ben bu şirketin sahibiyim. Bunu unutma. Sınırını bil. Sınırlarını aşma. Anlaştık mı?
Evet Bora Bey. Ben kendimi kanıtlamak için geldim. O yazıların bana ait olduğunu size ispatlayacağım.
Çok güzel. <laughs> Ben de görmek için sabırsızlanıyorum.
Bu ne demek şimdi?
Tuğçe, canım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de çok sağ ol. Müsait misin? Tamam, tamam. Odama kadar gelebilir misin eğer müsaitsen? Teşekkür ederim, çok acil yalnız. Çok sağ ol hayatım, çok sağ ol. Bekliyorum. Bekliyorum seni. Hoşça kal. Ah, gel Tuğçe'cim gel. Gel.
Ne oldu Boracığım? Beni çağırdın.
Tuğçe, sen Ada'yı asistan olarak işe mi aldın? Ben doğru mu duymuşum?
Doğru, evet öyle oldu. Yalnız...
Yalnız sen sadece benim sorduğum sorulara cevap ver. Tamam mı? Onun dışında konuşma. Şimdi Ada bu şirketten istifa etti. Hemen ardından lise mezunu olduğunu ve şirkette kalabilmek için bu konuda yalan söylediğini de itiraf etti. Ve ben Ada'nın şimdiye kadar yazdığı yazıların kendisinin yazdığına inanmıyorum.
Nasıl yani? Sen yazmadın mı yazıları?
Ben yazdım yazıları. Kim yazacak? Benim yazım onlar.
Arkadaşlar, konumuza dönecek olursak. Tuğçe, şimdi sen Ada Tözün'ü hala asistanın olarak işe almak istiyor musun?
İstiyorum de. İstiyorum de.
Evet ya da hayır Tuğçe. İstiyor musun? İstemiyor musun?
Evet, istiyorum. Çünkü Ada'nın sadece 3 dersi kalmış üniversitede. Sadece 3. 3 değil mi? Hayat şartları bazen olabilir böyle şeyler. Ve de ben Ada'nın yetenekli olduğuna inanıyorum yazdığı yazılardan falan.
Tuğçe, şimdi sen Ada'yı işe alarak benim otoritemi çiğnedin. Ama ben düşünüyorum ve anlıyorum ki sen Ada'yı işe aldın. Çünkü sen Ada'nın şirkette yararlı olduğunu düşünüyorsun. O yüzden işe aldın. Doğru mu anlamışım ben?
Evet, kesinlikle öyle oldu. Ben yararlı olacağını düşünüyorum Ada'nın şirketimize.
Güzel. O zaman bana da şans vermek düşer. Şans vereceğim. İkinize de.
İkimize de şans derken ne demek o?
Eğer Ada başarılı olursa Ada şirkette kalır. Ama eğer Ada şirkette başarısız olursa Ada gider. Adayla beraber senin başeditörlüğün de elinden gider Tuğçe.
Temiz. Neredesin sen?
Ada, ne yapıyorsun sen orada?
Bora Bey ya. Benim not defterim vardı.
Hı.
Kayboldu. Ben dedim acaba burada buralara bakıyordum işte yerlere buralara bakıyordum. Not defterim. Tuğçe Hanım'ın notlarını tutuyorum da o defterle.
Ya.
Patron için.
Şu patron notlarını tuttuğun defterin kabı. Çiçekli bir kap mıydı?
Evet, çiçekliydi. Ne oldu gördünüz mü?
Bu defter mi? Ada.
Aa! Vallahi bu defter. Nereden buldunuz? Neredeydi?
Sen de her normal insan gibi ilk önce masana baksaydın görürdün çiçekli kaplı defterini.
Burada mıydı?
Buradaymış.
Hadi hadi burada değildi.
Ada.
<laughs> Burada olabilir, görmemişim. Gözümden kaçmış. Olur böyle şeyler, insanlık hali. Neyse ben gideyim. Patron içimin notlarını tutayım. Gideyim de çalışayım.
Tabii sen git. Sen git, bekletme patronunu. Üzülmesin sonra. Git koş.
Üzmem.
Üzmem ben onu. O kadar naif, o kadar kibar, o kadar anlayışlı biri ki.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Yani Allah muhabbetinizi arttırsın da sen daha düne kadar Tuğçe senin yazını çaldı diye şirketi birbirine katmamış mıydın?
Amin.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Hatadır. Hatasız kul olmaz.
Olmaz.
İnsanlar hata yapar Bora Bey ve o hatalarla sınanırlar. Karşısındaki de onu affeder. Aralarındaki bağ kuvvetlenir. Tıpkı Tuğçe Hanım ve benim gibi.
Şahane. Müthiş. Hadi git sen. Hadi git. Size Tuğçe Hanım'ınla Tuğçe patron iken de hatalarınızla iyi sınanmalar. Hadi. Hadi bakalım. Hadi git sen. Hadi.
Bozdunuz düzenimi de onu düzelt.
Senin düzenin zaten bozuk. Hadi hadi. Bekletme, koş koş. Koş.
Koştum koştum. Ne alamadım ya.
Bekletme. Yeni patroncuğunu sen. Evet arkadaşlar. Hepinizin gördüğü üzere Pırıl beni bir süre asiste edecek.
<laughs> Süper seçim valla.
Anlamadım, bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin sen?
Pırıl'ı tebrik ettim Bora Bey. Ve tabii sizi de. Size uygun çok iyi bir tercih yapmışsın.
Evet arkadaşlar. Bizim uzun uzun ve boş boş konuşacak kadar vaktimiz yok. Bizim zamanımız kısıtlı ve değerli. Değil mi Ali?
Benim odadaki zil değil mi? Bu ne aradı bu zaman?
Benim oldu artık. Evet. Şimdi ben sizin aksinize bir şeye baktım. Ben son tıklanma barometresine baktım ve gördüm ki genç kitlemiz epey azalmış. Her zaman söylüyorum değil mi Tuğçe? Bizim genç kitlemiz bizim veli nimetimiz. Bizim şirketimizin temelini oluşturan taşlardan en önemlilerinden.
Çok ilişkilere yöneldiğimiz için taze kanları yakalayamadık.
Aynen öyle. Yani bu taze kanları gençlerimize acilen geri kazanmamız lazım. Evet, şimdi size soruyorum. Gençlerimizin son dönemde takip ettiği popüler isimler kimler? Yani gençlerimizin son dönemde en çok sevdiği popüler isimler kimler? 100 kişiye sorduk, 6 tane popüler cevap arıyoruz. Buyurun.
Tabii herkesin kendine göre bir popisi vardır. Yani onun popisi kendine göre, bunun popisi kendine göre.
Ha Bora Bey.
Evren Bey, görüyor musunuz arkadaşlar? Hızlı, çevik, atik. Buyurun, sizi dinliyorum.
Bakayım, <laughs> bakayım.
Evet, sizi dinliyorum Evren Bey. Susuyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim Bora Beyciğim. Şimdi son dönemin en parlak ismi Kuzeybatı.
Anlamadım ne?
Kuzeybatı.
Kuzey?
Batı.
Kuzeybatı.
Kuzeybatı.
Bir isim değil de yön olabilir.
<laughs>
Yeter.
Ali Beyciğim hiç öyle şey söylemeyin. Şimdi bu o kadar popüler ki bunun yeni flörtünün eski flörtü aldı bunu denize fırlattı.
Aa!
O derece ya.
Aa, sonra?
Yok yok ama bu Kuzeybatı çok reserved, böyle snob, cool falan bir tip. Yanına kimseyi yanaştırmıyor. O yüzden biz daha
Sevdim. Çok sevdim. Bence şu adı neydi?
Kuzeybatı.
Şu yanına kimseyi yaklaştırmayan Kuzeybatı fikrine odaklanabiliriz. Yani ulaşılabilir olana herkes ulaşıyor değil mi? Bizim işimiz ne? Bizim farkımız ne? Biz ulaşılamaz olana ulaşalım ki farkımızı ortaya koyalım değil mi? Hatta şöyle yapalım. Adı neydi?
Kuzeybatı.
Kuzeybatı. Kuzeybatı'nın röportajı adada.
Yok. Ada böyle bir röportaj için yeterince tecrübeli değil daha. O yüzden ben Mehmet'le Ekin'e söyleyeyim, onlar bir gidip araştırsın.
Yok, yok. Kimseye söylemenize gerek yok. Ben hallederim.
Yok tatlım, sen bana bırak.
Tuğçe, sevgili baş editörüm. Sen işe yeni aldığın çok sevgili asistanın Ada Tözü'ne güvenmiyor musun? Yani o bu işin üstesinden gelemeyecek mi sanıyorsun? Ha? Halbuki daha yeni iş almıştın sevgili asistanın Ada Tözü'nü.
Yo güveniyorum. Altından kalkabileceğine inanıyorum ben, güveniyorum.
Ben de güveniyorum kendime. Sıkıntı yok. Evet Allah bunun üstü.
O zaman güzel. Çok güzel. Bunu duyduğuma sevindim. O zaman o röportajın yarın masamda olmasını istiyorum. Anlaştık mı?
Yarın.
Yarın.
Yarın diyorsun.
Yarın diyorum. Eğer Ada bu röportajda başarısız olursa bunun sonuçları hepimizi üzer Tuğçe. Belki de sadece Tuğçe üzülür. Belli olmaz. Ben sana girebilirsin dedim mi?
Giremezsin de demediniz. Ben de girdim. <laughs>
Çalışıyorum. Farkında mısın?
Ben de çalışıyorum Bora Bey gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir haber vermek isterim size. Kuzeybatı olayını hallettim. Tabii, tabii. Gittim menajerle görüştüm.
Hı.
İstanbul dışındaymış, konseri varmış. Ama bu akşam dönüyor. Sonra da röportajı yapıyorum yarın.
Git o dansını dans pistinde yap Ada. Sen doğru kişiyle görüştüğüne emin misin?
Ah, Bora Bey, sizin de bu sorularınız var ya. Hiç cevap vermeyeceğim şu an.
Ada, sen şimdi bu Kuzeybatı denilen adamın İstanbul'da olmadığına emin misin? Yani bu adam ya ışınlanmayı buldu ve aynı anda iki yerde olabiliyor ya da sen gerçekten başka birinin menajeriyle görüştün.
Ah!
Aa, ya ne yazıyor?
Ah! Dublör. Ay yok bu dublör bu. Bu dublörü bu. Bak benzemiyor hatta bakın. Şimdi düşününce bana mantıklı geldi. Yani inandım ben dublör olduğuna. Neden diye sorun. Neden? Ben sorun. Neden Ada? Neden? Sebebi şu, bunlar ünlü. Bu adam konserden konsere koşturuyor. Hepsine nasıl yetişecek? Para var bunlar, ünlü bunlar.
Ben dedim. Ben Tuğçe'ye söyledim. Adaya fazla güvenme dedim. Onu uyardım. Ama gel gör ki işte yine olanlar olmuş. Yazık. Çok yazık.
Biz Tuğçe Hanım'ın bir tanıdığının vasıtasıyla gittik, görüştük menajerle. Yani beraber gittik, hallettik, konuştuk adamla yani bu niye böyle oldu?
Oo, vay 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 vay. Sen Tuğçe Hanım'ınla mı gittin sen görüşmeye? Ha? Siz beraber mi gittiniz görüşmeye? Vay be. Bravo. Vallahi bravo. Ne kadar da çalışanını düşünen bir patron. Cuk. Patroncuk. Tuğçe patroncuğun.
Menajeri yanılttı bizi. Yoksa ben...
Ama sen kanmazdın. Ama sen kanmazdın. Ben seni gerçekten tanıyamıyorum. Sen böyle değil. Bu senin yeni patronun seni gerçekten çok değiştirmiş. Nerede o senin eski iş bitiriciliğin? Nerede o tuttuğunu kopartan Ada Tözün? Ha? Şu an karşımda ne var biliyor musun? Sor. Şu an benim karşımda ne var sor.
Ne var?
Ben şu an karşımda bir hayal kırıklığı görüyorum. Vay! Hoş geldin sevgili asistanım.
İstediğiniz dosyayı getirdim Bora Bey.
Benim sevgili asistanım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Seni de gördüğüm iyi oldu. Yüzüğünü buldum. Bak.
O ne yüzüğü? Kimin yüzüğü?
Ninemin?
Ninenin.
Ninemin yüzüğü, ninemden yadigar bu yüzük bana. Ben geçen gün bunu yad etmek için taktım.
Ha.
Taktığım gibi kaybettim, düşürdüm, Pırıl bulmuş. Sağ ol Pırıl. Teşekkürler, iyi ki buldun. Teşekkürler, teşekkürler.
Zaten kayıp kutusu yaptırmak istiyorum Bora Bey. Yani eşyaları kaybolduğunda oraya baksınlar diye.
Vallahi ben seninle gurur duyuyorum. Gerçekten. Bak bu var ya bu. Yani bu şeytanın aklına gelmez. Sen gerçekten muazzamsın. Sen çok çalışkan bir asistansın Pırıl. Çıkabilirsin. Seninle gurur duyuyorum.
Pırıl, gururlu gururlu git. Gururlu gururlu yürü. Bravo. Bravo Pırıl. Benim canım asistanım. Bravo. Çok çalışkan. Çok başarılı bir asistan. Çok.
Bu fikri ben versem... Neyse.
Neyse.
Ben gideyim. Kuzeybatı'ya ulaşmanın başka bir yolunu arayayım. En iyisi.
Ada, sen git. Yalnız şu kuzeybatıya ulaşırken istersen sana bir tane pusula vereyim. Şimdi senin malum yer yön duygun zayıf. Bulamazsın edemezsin. O pusula sana yardımcı olur.
Bu sefer bulacağım. Göreceksiniz.
Umarım bulursun.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Üzüm, üzüm. Üzüm. Yüzük. O yüzük, bu yüzük. O yüzük, bu yüzük değil. Hayır ya. Hayır Allah için. Hayır ya. Hayır ne olur böyle bir şey olmuş olmasın. Hayır olmadı, olmadı, olmadı. Yaşanmadı bu bakayım. <laughs> Bu değil.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.